Açıklamalarda bulundu. İşte Yağmur Yüksel'le o keyifli sohbetimiz geliyor ekranlarınıza.
Kan Çiçekleri dizisiyle seyircinin kalbini kazanan Yağmur Yüksel sahneye çıktı. Sosyal sorumluluk projesiyle bu kez de gönülleri fethetti.
Şimdiden beni destekleyenlere, sevenlerime çok teşekkür ederim. Gerçekten her gün daha böyle şaşırıyorum ve mutlu oluyorum. Umarım Allah herkese böyle güzel sevgiyi, sevilmeyi, sevmeyi nasip eder. Çok mutluyum. Teşekkür ederim. Bazen rüyada mıyım falan diyorum, uyanıyorum. Hayır değil.
Kanser tedavisi gören çocuklara yardım amacıyla düzenlenen etkinlikte şarkılarıyla neşe saçan Yağmur Yüksel sahneye çıkmadan hemen önce magazin hattı kameralarının karşısına geçti.
Çok mutluyum bu projede yer aldığım için. Çocukları çok seviyorum zaten. Çocuklarla birlikte zaman geçirmeyi, birlikte vakit geçirmeyi de çok seviyorum ve e, sevginin iyileştirme özelliğini de çok seviyorum. Hani birlik, beraberlikle birlikte sarılmak, sevmek, bir olmak.
Etkinlik kapsamında bir hayranıyla sahneye çıkıp şarkı söyleyen Yağmur Yüksel sahnedeki rahatlığıyla da dikkat çekti.
Oscar'lık Sahneler diye müzikal yapmıştım yazın. İlkti o. Ya sesime güvenmek mi bilmem ama şarkı söylemeyi severim. Öyle çok büyük bir iddiam yok tabii ki.
Yağmur Yüksel Kan Çiçekleriyle ekranlarda şöhret basamaklarını hızla tırmandı. Üçüncü sezonuyla final yapan dizisinin ardından vakit kaybetmeyen Yağmur Yüksel, Kızgın Topraklar isimli yeni projesiyle ekranlara dönüyor.
İki bölüm çektik setimizde. Gayet güzel geçiyor, çok keyifli. Enteresan bir şekilde böyle sanki oraya gittiğimizde birbirimizi yıllardır tanıyormuşuz gibi hissettik. O sıcaklık, samimiyet umarım e, izleyicimize de geçer diye düşünüyorum.
Kızgın Topraklar'ın çekimleri doğa ve tarihin buluştuğu Kapadokya'da gerçekleşiyor. Yağmur Yüksel büyülü şehirde geçen set günlüklerini de paylaştı.
Şöyle sabah e, altıda kalkıyorum. Altı buçuk yedi gibi balonlar kalkıyor yukarıya. Balonları seyrediyorum. O atmosfer, o doğa, taş evler. Her şey o kadar huzur veriyor ki böyle sanki Bir anda böyle bir kasabaya, bir tatile kaçmışım. Ama bir anda kendimi orada bir dizide bulmuşum gibi hissediyorum. Gerçekten e, çok güzel. Zaten peri bacaları, periler diyarı gibi. İnsanlar öyle, atmosfer, balonlar. Çok güzel bir şehir, huzurlu bir şehir.
Yağmur Yüksel yirmi üç yaşında. Henüz ilk projesinde oyunculuk performansı ve duruşuyla seyircinin kalbinde taht kurdu. Büyük bir hayran kitlesi edinen güzel oyuncu sevenlerine kameralarımız aracılığıyla teşekkür etti.
Ya başından beri gerçekten e, desteklerini hiçbir zaman eksik etmediler. Bu sevgi de gerçekten seni çok güçlü hissettiriyor. Onların sevgisi, sonra sen onlara bağlanıyorsun. Birlikte olan bu sevgi seni hep motive ediyor bir şeylere ve her zaman daha olumlu düşünüyorsun hayata karşı, işine karşı. Ben bu kadar çok sevinmenin gerçekten hani e, aile dışında onlarda gördüm. Gerçek anlamda. Hiçbir zaman göremeyeceğini de bilse yüzün gülsün diyor. Bir mektup okuyorum. Mesela bir hediye göndermiş, şey yazıyor sadece. Olsun, yüzün güldü şu an. Yani mutlusun biliyorum. Ya bu his çok başka, çok tatlı yani. İnsanların birbirini bu kadar karşılıksız, çıkarsız sevmesi gerçekten beni çok mutlu ediyor. İyi ki varlar. Çok teşekkür ediyorum hepsine. Sizi seviyorum.
Bu arada güzel oyuncunun sosyal medyada mesaj kutusu sevgi sözcükleriyle dolup taşıyor. Yağmur Yüksel de bu mesajlara kayıtsız değil.
Genelde çok telefon kullanan birisi <laughs> değilim bu arada. Yani değişik ama öyle. Geceleri bakarım yatmadan önce yarım saat, bir saat. E, ne oldu? Kim ne yazdı falan. Arkadaşlarım da bilir hatta gün içerisinde pek bana ulaşamazlar. Ama bilmiyorum neden böyle. Ya, telefon sanki böyle kafamı karıştırır gibi korkuyorum da olabilir. O yüzden ama bakıyorum. Çok tatlı şeyler görüyorum. <laughs> Mesajlar, her şey çok güzel.
Şimdi gelelim Yağmur Yüksel'i biraz daha yakından tanımaya. Bakalım ünlü oyuncunun maharetleri neler? İlgi alanlarını ve hobilerini birlikte öğrenelim.
Piyano çalıyorum.
Ben de çalarım.
<laughs> Öyle mi? Ne güzel. Bana hediye gönderdiler. Ee, öğrenmeye çalışıyorum şu an diyelim. Onun dışında kitap okuyorum.
Nereden geldi hediye? Bana da göndersin.
Sevenlerimden <laughs> yine. Sevenlerimden geldi. Sonra kitap okuyorum. Sonra oyunculuğumu geliştirmek için, kendimi geliştirmek için filmler izliyorum. Ee, hocalarla görüşüyorum sürekli. Eğitim odaklı falan hepsiyle iletişim halindeyim. Kendimi geliştirme yöneli şeylerle ilgileniyorum. Onun dışında arkadaşlarımla, ailemle geziyorum.
Tabii Yağmur Yüksel'in korkularını da öğrendik. Bakın ünlü oyuncunun uykularını kaçıran olay neymiş?
Ya bazen mesela uyurken çok ufak ses çıksa falan korkuyorum ilginç bir şekilde. Hemen böyle ışıkları açarım, tabii tek tek bakarım falan böyle.
Hemen ışıkları yakıyorum. Hemen, hemen arar mısınız mesela birisini, yakın arkadaşınızı?
Mesaj atarım.
Ses duydum falan acaba.
Evet, evet. Hemen mesaj atarım, diyorum ki ben şimdi kalkıyorum, ışıkları yakacağım ama sen mesela telefonda ara beni bekle, tamam mı?
Gecenin bir köründe.
Duy, duyan, tabii öyle bir korkum var, nedenini bilmiyorum diyeceğim de nedeni çok açık değil mi?
Evet.
Gerçi yani.
Güzel oyuncuyla ilgili en çok merak edilen konuysa özel hayatı. Bugüne kadar kimseyle görüntülenmeyen, adının kimselerle yan yana gelmediği Yağmur Yüksel'in gönül işlerinde durum ne?
Ya hayatımda biri